Bu parkur toplamda 1640 metre olacak. Şu an ilk 500 metresi tamamlandı. Ama birkaç ay içerisinde geri kalanını da tamamlayacağız inşallah. Önce parkurumuzu tamamlayıp ondan sonra da inşallah tesisimizi oluşturacağız ve burada önümüzdeki süreçte inşallah ulusal müsabakaları, bölge müsabakalarını burada yapma hedefimiz var. İnşallah parkurumuz şimdi ilk etabıyla çocuklarımızın antrenman yapma şansı oluştu. İleriki süreçte daha da profesyonel şekilde burada çalışmalarını yapabilecekler. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm ailelerimize de her daim yanınızda olduğumuzu, çocukların gelişimi adına gösterdiğiniz fedakarlık noktasında bizler de yanınızda olduğumuzu bilmenizi isterim. Hayırlı olsun inşallah.
Aliağa'da yaşadığım için Aliağa'da da böyle bir parkur yapalım. Aliağa'da da uluslararası ve ulusal yarışlar düzenleyelim fikriyle başkanımız sağ olsun bize de destek attı. Geçen 2 hafta öncesinde bir parkur yaptık. Ön hazırlığını yaptık. Yani ne diyeyim, gördüğünüz gibi daha şimdiden daha bir antrenman parkurunda bile bir 15-20 tane yarışçı hemen geldiler. 2 haftadan beri de hemen hemen 2-3 günde bir kullanılıyor burası. Hedeflerimiz neler? İlk hedefimiz 2024 yılında bir tane ulusal şampiyonada bir ayak yarış yapmak. 2025'te inşallah buraya bir Doğu Avrupa Şampiyonası'nın bir ayağını getirmeyi hedefliyoruz. Tabii bunun yanı sıra motocross'un yaptığımız alan çok güzel bir alan olduğu için burada enduro yarışları da düzenlemek istiyoruz. Hedefimiz büyük. Serkan Başkan bizim arkamızda olduğu sürece inşallah bu hedeflere çok yakın zamanda ulaşacağız diye tahmin ediyorum.